Birlikte davet hazırlanıyoruz. Bugün gidecek olduğumuz davet bir tık şık bir davet ve ben simsiyah olacağım. <laughs> Gözlerimize bir bant çekelim. <laughs> Bu iki paletimizi kullanacağım göz makyajı için. Bu arada bir şey anlatmak istiyorum. 2 gündür ben fırçalarımı kaybediyorum. Ve sebebini bilmediğim bir şekilde kaybediyorum. Çünkü bir anda makyaj masamdan kayboluyorlar. Sürekli olarak fırçalarımı salonda bulmaya başladım. Salonda ne işi var? Ben bunları yatak odamda tutuyorum çünkü. Otomatik olarak ablama yükleniyordum. Ablamla tartışmaya başladık bir süre sonra. Dedim ki hani benim fırçalarımı kullanma, salona götürüp duracaksan. O da diyor ki bana ben senin fırçalarını kullanmıyorum. Bir gün oturuyoruz, film izliyoruz ablamla ikimiz. Odadan ağzında fırçayı tutmuş köpek gibi. Çapkın benim kedim olur kendisi. Fırçayı ağzıyla tutmuş salona getirdi. Aynen şöyle kaldım. Nasıl yani? <laughs> Boşu boşuna da ablamın günahını almış oldum. Ama Çapkın'ın böyle bir şey yapacak olmasına ihtimal bile veremiyordum açıkçası. Bir kedi neden ağzında fırçayı tutup salona götürür ki? Concealer fırçam tabii ki bu değil ama dediğim gibi fırçalarımı kaybetmeme sebep olan bir kedim olduğu için concealer fırçamın nerede olduğunu bilmiyorum. Hızlıca kaşlarımızı sabitliyoruz. Evet, süperiz. Cildim bu kadar açık kalmayacak. Hemen kontür geçeceğim. Bakar mısınız? Armani'nin bu highlighter'ını kullanacağım. YSL'in allığıyla şöyle allık körlüğü yaşayacağım bugün. <laughs> Allık fırçamı kaybettim arkadaşlar. Suç üstünde yakalamak diye buna denir. Ablamın makyaj çantası bu arkadaşlar. Şu hazır mısınız? Benim concealer fırçam. Benim allık fırçam. Abla sana buradan duyuruyorum. Fırçalarımı kullanabilirsin. Ama geri yerine koy lütfen. Hızlıca göz altlarımı pudralıyorum. Hemen toz bir allıkla allığımı da sabitleyip birazcık daha üste çıkarıyorum. Dudaklara geçmeden önce ben hızlıca saçlarımı yapıp geliyorum. <laughs> Olmuş muyuz arkadaşlar? Bu geceki eşim. Annem. Ben Çapko'yu çok seviyorum. Ama ben davete geç kalacağım senin yüzünden. Sevgi saatin şimdi mi geldi? Bunca zaman neredeydin? <laughs> Susmayacağım. Kahve tonlarda bir dudak yapmayı düşünüyorum. O yüzden MAC'in bu çok koyu kahve olan dudak kalemini kullanacağım. Şimdi dudağımızın içine tint geçiyoruz. Armani'nin bu gloss'unu süreceğim. Tam olarak istediğim dudağı elde ettim. Şimdi saçım makyajım hazır. Hadi giyinmeye geçelim. Ve kombinim böyle. Giyinirken çok fazla çekemedim. O yüzden direkt full kombin göstermek istedim. Nasıl olmuşum? Bunun üstüne bu kürkü alacağım.
Oldu. Yay. Şöyle küçük bir gez çantam var. Elime bunu alacağım. Bu kokuyu sıkacağım. Bugün yine olduk. Kombini nasıl buldunuz? 10 üzerinden puanlarınızı bekliyorum. Sizi de öpüyorum. Ben kaçtım çünkü geç kaldım gerçekten.